Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba, ben Enes Batur. Bugün e, adalara geldik. Gamze ben de Toprak. Toprak, Asya. Adalara geldik.
Yayınlayacak mısın?
Evet.
Kapat kaydı. <laughs>
Siz bilirsiniz.
Ya zaten.
Hele Gamze'yi bana göster yenge ne yapıyor?
Seni çekiyor şerefsiz.
Ha ho. Yenge al o telefonu onun elinden. Esra mesajını göster yenge ya.
Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız.
Seni sana gösterecek.
Yok beni göstermiyor, beni paylaşıyor, beni millete herkese rezil.
İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey. Biraz mutsuz umutsuzken, çekim gücümü unutmuşken, evrenle barıştım bugün, iyi ki varsın. Saçını bir sağa bir sola savuruyorsun ya, baka baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum.
Doymadın mı? Ha, video çekiyor lan bu.
İzlediğimi bile bile tatlı tatlı bel altı çekinmeden vuruyorsun ya. İstediğimi göre göre nazlı nazlı gizliden renk de veriyorsun
Çakalla. <laughs> Onu
Bak.
bana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Bugün tam havamdayım, yedi yirmi dört ayardayım. Dört dörtlük bir moddayım, altın günüm bugün. Sağımdan kalkmışım, gülerek uyanmışım. Özlenecek, meraklanacak bir sevgili var artık. Saçını bir sağa bir sola savuruyorsun ya, baka baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum. İzlediğimi bile bile tatlı tatlı bel altı çekinmeden vuruyorsun ya. İstediğimi göre göre nazlı nazlı gizliden renk de veriyorsun bana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin.
Come on, ladies, get ready. The music is playing. One more time, let's go crazy. Tonight, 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 I'm gonna take you so high. Can you hear my heart beating for you? Dream wide awake, boy, make it true.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Come on, come on.
Come on, come on, come on.
Ha, onlar da benim bir parçam olduğu için hepimiz.
يلا حبي يلا مش حالة تشركني بهواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك. يلا حبي يلا مش حالة تشركني بهواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك. Come on, ladies, get ready. The music is playing. One more time, let's go crazy. Tonight, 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 I'm gonna take it so high. Can you hear my heart beating for you? Dream wide awake, boy, make it true. Can you hear my heart beating for you? Come on, come on, come on, come on, come on. يلا حبي يلا مش حالة تشركني بهواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك. يلا حبي يلا مش حالة تشركني بهواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum, Kennedy'yi ben vurdum. Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden. Kennedy'yi ben vurdum, Kennedy'yi ben vurdum. Kennedy'yi, Kennedy'yi, Kennedy'yi ben vurdum.
Upuzun yollar arkandayım. Mesafesi aramızda. Duydum iyice gördüm inanayım demeye kalmadı sırtımda. Vurdum, vurdum, hiç acımadan ardından duydum, duydum. İşler dönmüş arkamdan. Bir kere zıpla, iki kere zıpla. Adın Allah Allah. Hadi neyse artık. Sen inşallah. Bence sen öyle gün yüzü görme. O yılanı besle koynunda. Aslında bizde de böyle şey yok ki eyvallah.
Şişe şişe.
Bir bu yanaktan bam bam bam.
Görüşürüz.
Hani yine yerlere ser beni mindere. Kıyamam sana ben. Sürerim alayı savaşı.
İki paralık mı edeceksin? Anne özür dilerim.
Dön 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 dön.
Yüzünü görmesen bir dakika bir saniye ölüyorum.
Kahretsin.
Gözüm ıslandı.
Emanet çek.
Kanka bu açılmaz.
Eva bir de az önce diyordu ki bu balonu sende patlatmayacağım. Gamze'nin yaptığı şey. Ah be Eva.
Beklesin geliyorum.
Ah be. Bir de İbrahim Hoca'yı satıyorlarmış yanlışlıkla.
Ya Rabbi. Çocuk var, çocuk var. Güneşe yatacak.
Islattı mı?
Zaten aşklar hep yalan dolan. Yalan ardında yalnızlık olsa da sana değer. Zaten aşklar hep yalan dolan. Manzaramı kapatmayın ya.
Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Tanesi tanesi de seviyorum. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Anne işim var.
Boyuma bakmak için bile parmak uçlarına kalkıyorsun. Kaymaz mısın tarçın'a? Her coşku kolonun iğnesi. Tanem var. Kız benim. Yarim var. Yarim var. Sabahlara dayanamam Osman'a. Ah. Böyle aşka montaj derler. Ah, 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 ah. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün adalar maceramızın sonuna geldik. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bay bay.